Yapmış olanlar belki görmüştür ama AG200 gizli belgeler değil bunlar. Arama motoruna yazın AG200 tak diye geliyor. Hakemlerin tüm bildikleri, doldurdukları formlar bunlar. Bir tanesi hazırlama kılavuzu. Onu okuyorlar. Ve AG200 formunu dolduruyorlar online ortamda. AG200 formunu doldurmak EYDEB'de birçok soru var. Bunlar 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 karşılanıyor mu? Bunlar bunlar karşılanmıyor mu? Ona göre not veriliyor. Ben de yapacağım bugün hakemlerin o formların üzerinden nasıl geçtikleri, neye dikkat ettikleri, en çok hangi iyi değil, esasında iyi değillere daha çok yoğunlaşmayı düşünüyorum. Onların üzerinde hangilerine işaretledikleri. Dolayısıyla şu üç boyutu değerlendirirken proje demek TEYDEB'e göre şu üç tane boyutu sizin okuyamadığınız benim biraz önce okuduğum başlıkları biraz sonra gelecek. Proje yenilikçi mi, Ar-Ge tarafı var mı? Bu takım bu işi yapar mı? Bu firma bu işi yapar mı? Bu işten para kazanılır mı? TEYDEB buna bakıyor. TEYDEB buna bakıyor. Üçü birden olması lazım. Bir tanesi eksik olduğu zaman ciddi problem demek. Peki bunları nasıl değerlendiriyor? Biraz sonra ona bakmaya başlayacağız. İlk önce Ar-Ge tarafı, Ar-Ge tarafı, yenilik tarafı var mı? Şimdi Ar-Ge tarafına bakarken esasında birazcık ben şunu şuna benzetiyorum. Yani bir hoca, akademi ortamında olduğumuz için herhalde öğrenciler daha çok oradan gelecek. Dönem boyunca ders anlatır, final sınavı vardır. Öğrenciler arasında ne konuşulur? Ya hoca nereden soracak, hoca nereden soracak? Hocaya sorduğumuz zaman hoca ne der? Anlattığım her şeyden mesulsünüz, her şeyden sorabilir, her bir yerden gelir buraya falan diye. Ama esasında pek öyle olmaz. Uyanık öğrenciler ne yaparlar? Bir önceki senenin sınav sorularını alırlar değil mi? Hoca genelde bir önceki sınav sorularına bakar. Hocanın anlattığı genelde bunlardır. Bu türlü tanımlar. Ar-Ge nedir? İşte ben de aldım bir yerlerden yapıştırdım buraya. TÜBİTAK diyor ki Ar-Ge bana göre işte bilimsel ve teknik bilgi birikimi artırmak amacıyla yapılır. Sistematik olur, yaratıcı çaba içerir, ürün ya da süreç olabilir. Tanım güzel ezberlenir falan bir kenara yazılır da bu acaba bizim proje yazmamızda işimize yarayacak mı? Bir yere kadar yarıyor ama pratik dünyaya geldiğimiz zaman daha çok hakem nelere dikkat ediyor ona bakmak lazım herhalde. Yani daha da somutlaştırmak için bazıları der ki mesela Ar-Ge'yi anlamak için şu ikinci şey mesela. Eğer o alanda uzman bir kişi bakar bakmaz ya ben bunu böyle yaparım demiyorsa eğer o Ar-Ge içeriyordur, yeniliktir. TÜBİTAK'ın verdiği tanımlar bunlar. O alandaki bilgili birisi diyecek ki buna Ar-Ge denmez, bunu zaten hani ben lisans öğrencisine bunu yaptırırım derler ya hocalar, bazı hocalar. Öyle şeyler diyorsa esasında bunlar da çok doğru şeyler değil TÜBİTAK belgeleri olduğu halde. Çünkü hani firma için yenilik bazen o alandaki bilgili birisinin ya tabii ki bu böyle yapılmalı sınıfına düşebilir. Yani hocanın dönem içerisinde anlattığı şeyle ya da TÜBİTAK'ın bu belgelere koyduklarıyla gerçek dünyada dönen birazcık birbirinden farklı. Gerçek dünyada dönen şeyler esasında hakemin işaretlediği o formlar. Ben o nedenle o formların üzerinden geçmek istiyorum. Bir hakem bunları gördüğü zaman çok iyi işaretlemek zorunda. Eğer proje hakemin gözünde günümüz teknolojisini ileriye götürüyorsa o çok iyi işaretliyor. Bir iki tane çok iyi aldığınız zaman projenin seviyesi bayağı bir değerlendirme kurulunun gözünde artıyor. Çok iyi işaretlenmiş. Ne demek? Bu teknoloji yoktu. Ben bu teknolojiyi icat ettiğim dünyada yoktu.
Ve bu yeni bir teknolojidir. Bu en üst seviyedeki bir yenilikçilik. Ve onun birazcık altı yine çok iyi ama yeni bir teknoloji değil ama yenilik içeriyor. Belki bir süreç içeriyor. Ya da öyle bir proje ki bu. Bu projenin sonunda ortaya yeni standartlar çıkacak. O kadar yenilikçi bu proje. Bunun gibi birkaç tane daha, zaman olmadığı için üzerine çok fazla gitmeyeceğim. Ben çok kötü tarafına ya da iyi değil tarafına yoğunlaşmaya çalışıyorum. Projeler hazırlanırken bunlar iyice okunup özümsenirse ve eğer projelerin bu gibi özellikleri varsa onlara vurgu yapılırsa hakemin aklına zaten onlar takılıyor ve onları birdenbire işaretlemek üzerine gidiyor. Ya da en azından ziyaretlerdeki tartışmalar bunların üzerine yoğunlaşıyor. Bunlar çok iyiler. Birazcık iyilere bakalım. Ulusal bazda yenilik içermesi çok iyi değil ama iyi bir şey. Yani dediğim gibi eğer gelen 3 hakemden iyi iyi aldıysanız projenin geçmemesi diye bir durum yok. Gelen 3 hakemden çoğunlukla iyi aldınız, bir iki tane iyi değil varsa o da genelde geçiyor. Projelerde geçiyor. Yani bunlar iyi almak demek sizin için oldukça, projeler için oldukça iyi bir durum. Ulusal bazda yenilik içeriyor. Ulusal teknolojik bilgiye katkı sağlıyor. Türkiye'de bu işi yapan yoktu, biz bu işe girişiyoruz. Sadece yeni bir ürün çıkarmayacağız ulusal bazda. Aynı zamanda Türkiye'de bu işin yaygınlaşması için de ortam hazırlayacağız. Çünkü Türkiye'de bir firma işten para kazanmaya başladığı zaman diğerleri hemen arkasından gelmeye başlıyor. Bu işi yaparak kendi bünyemde yeni Ar-Ge projeleri başlatabileceğim. Bunlar da hep güzel, iyi olarak işaretlenen hakemin gözünde, yani bunları destekleyen cümleler kullandığınız zaman hakemin gözünde projenin iyi olarak işaretlenmesine neden olacak şeyler. Mevcut durumun iyileştirilmesi, yeni süreç yapıyorum. Önceden daha bir şey yapmıyorum. Ben para kazanıyordum bu işten. Onu iyileştireceğim. Bu da onun için verilmiş bir Ar-Ge projesidir. Bu iki iyi kriteri ona denk geliyor. Ya da başka bir alanda bunlar uygulanıyordu, ben bunu buraya aldım. Bunlar iyileri, birazcık kötülere bakalım isterseniz, iyi değillere bakalım. İyi değiller bayağı bir fazla. Çalışmanın Ar-Ge sistematiği yetersiz. Ben buna Ar-Ge demem derse her hakem. Neye göre? Bu yapılan şeyler genelde şununla örtüşen bir başka bir kriter daha var. Rutin uygulamalar. Buna Ar-Ge denmez. Bunlar rutin uygulamalardır, günlük uygulamalardır. Burada ben yenilik görmüyorum, ürün yeniliği görmüyorum, süreç yeniliği görmüyorum. Ve bu konuda çalışan avaraj birisi buna hemen bu rutin bir şeydir, bu rutin bir işlemdir diyebilir. Bunu işaretlendiği zaman projeniz iyi bir durumda değil. Şu çok yapılan bir hata. Çok görüyorum bunu. Başarı ölçütleri tanımlanmamış. Güzel proje, her şey anlatılmış ama <clears throat> projenin sonunda işler daha güzel olacaktır, daha verimli olacaktır gibi muğlak cümleler var. Bu neden iyi bir şey değil, başarı ölçütü değil, daha iyi olacaktır? Çünkü projeyi takip eden hakem o gözle bakıyor çünkü ben bu projeyi nasıl takip edeceğim diye. 6 ay sonra geldiği zaman Kuruluş diyebiliyor ki eskiden şunu yapıyorduk, bu ondan daha iyi değil mi hocam? Yani bir şey de diyemiyorsunuz, daha iyi ama belli yüzde gerekiyor. Yani ne diyebiliyorsunuz? İşte biz bu işi daha önceden 3 tane eleman kullanarak yaparken birdenbire eleman sayısını 1'e düşürebiliyoruz. Bu için şu kadar para harcarken birdenbire para miktarını şuraya kadar düşürebildik. Yüzde veriyorsunuz. Başarı kriterleri tanımlanmış olması lazım. Mutlak terimlerle. Çok korkmamak lazım bunlar. Ya onu tutturamasak dememek lazım. Çünkü hakemler sonuçta teknik insanlar. Eğer doğru bir şekilde neden başarı kriterini tam olarak tutturamadığınızı açıklarsanız, Ar-Ge dünyası riskli bir dünya. Hiç kimse sizden söylediğinizin, yaptığınızın tıpatıp aynısını yapmanızı beklemiyor. Yani bizim verdiğimiz 1001 projelerle diğer projelerde bir doktora tezine başladığımız zaman doktora tezi başladığımız doktora teziyle ortaya çıkan doktora tezinin hemen hemen alakası olmuyor 2-3 yıl içerisinde. Her şey değişiyor. Ar-Ge dünyası da öyle. Ama eğer kesin rakamlar vermezseniz, böyle mutlak şekilde başarı ölçütlerini tanımlamazsanız başta bir muğlaklık oluşuyor. O da hakemlerin hiç hoşuna gitmiyor. Takip edilmesi çok zor projeler haline geliyor. Ara çıktıların da verilmesi lazım esasında. Ara çıktılar demek 3 sene sonra bu çalışacak değil. 6 ay sonra şunları şunları göreceksiniz. Sonra bunları bunları, sonra bunları bunları. Her birinin başarı ölçüsü de bunlar. Bunların da verilmesi lazım. Bunlar sürekli olarak en sık yapılan hatalardan başarı ölçüleri verilmesi, hedefi verilmemesi, ara çıktıların sağlanmaması. Proje çıktısının benzerine göre karşılaştırma avantajı, üstünlüğü yoktur. En çok takılan yerlerden bir tanesi bu. Biraz önceki 3 boyutlu printer mesela buraya takılmış olabilir. Meslek lisesindeki çocuğun yaptığı printer'dan ne büyük avantajı var? Açıklanması lazım. Onun kadar kötüdür, onun kadar ilkeldir falan demiyorum ben. Burada açıklanması lazım. Birer birer hakeme bunların ifade edilmesi lazım ve kağıt üzerinde yapılması lazım. Genelde buna çok takılıyor. Ve ne diyeyim, esasında takılmaması için de izlenecek yollar çok şey değil, zor yollar değil. Herkes ticari bir dünyada yaşıyor. Müşterileri var. Müşteri olmasa ticari kuruluş zaten yaşayamaz. Herkesin müşterisinin kendine özel şartları var. Eğer siz ürününüzü, projenizi müşteriye özelleştirirseniz, Türkiye gibi bir ortamda özellikle o kadar garip şeylerden para kazanan insanlar var ki insan şaşırıyor bile, nereden aklınıza gelmiş falan filan. Güzel. Kendi ürününe, kendi müşterisine özel Ar-Ge projesi hazırlandığınız zaman şuraya takılmanın hemen hemen imkanı yok. Ya çünkü sadece benim müşterim, yani hakem de bir şey diyemiyor. Ben bu adamlara diyor 20 yıldır aynı ürünü satıyorum. İhtiyaçları bu, bu, bu. Onun üzerine ben şunu koydum. Bunları yapacağım bundan sonra. Öyle bir 3 boyutlu printer yapacağım ki ben benim müşterime şu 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 problemlerini o İtalya'dan gelen printer sağlayamıyordu. Bunu birdenbire sağlamaya çalışacağım. Hakem o konuda herhangi bir itirazda bulunamıyor. Müşteri çünkü hakemden siz çok daha iyi biliyorsunuz. Yani bu zor gibi görünse de, şunlar zor gibi görünse de, ya ben nereden aklıma gelecek, hiç kimsenin aklına gelmemiş bir ürün. Belki akademik dünyasında zor problemler bunlar ama ticari dünyada bunlar kendi ürününüzle beraber Zaman kendi faaliyet alanınızda hiç de zor problemler değil bunlar. Özelleşmekten bence korkulmaması lazım. Kendi müşterime özel ben Ar-Ge yapıyorum dediğiniz zaman bence yenilikçi yönünüzü bayağı bir arttıracaksınız. Fazla üzerine şey yapmayalım. İşte rutin uygulamalar bir öncekiyle biraz aynıydı. Üretime yönelik olması bayağı bir takılıyor bu. Daha önce yaptığımızın aynısını yapacağız, üreteceğiz dediğiniz zaman. Tabii kimse bir şey söylemiyor ama hakemin gözüne bu böyle gelebilir. Başka burada söyleyeceğim. Şuna çok takılıyor. Eğer birden fazla proje yapan firma varsa bir öncekinden ne farkı var bunun? Zaten yapıyordunuz bunu. Bir öncekinden ne farkı var? Dolayısıyla daha önce yapılan projeyi de ortaya çıkarıp onlar da bunlar, bunlar, bunlar vardı. Onun üzerine bunlar koyuyor denen ek belgeler koymak en güzeli. Yani bu 1501, 1507 projelerinde ek belge koymak için oldukça çok yer var. Görsel bir şekilde hakem geldiği zaman da sunumların içerisine koyacak şekilde biz şunları şunları yapıyorduk. Bunun üzerine bunları bunları koyuyoruz. Bir iki slide. Bir iki slide görsel bir şekilde konulması oldukça bu iyi değil işaretlerin engellenmesi için güzel yöntemler. Başka Ar-Ge projesi yapılan şey güzel de anlatılmış ama firma genelde bunu dışarı yaptıracak. Firmaya herhangi bir faydası olmayacak. Özgün katkısı çok sınırlıdır. Bazen geldiği o aşırı derece danışmanlık ve dış hizmet alımı yapan projelerde bu planıyla ilgili bir problem var manasına da gelebiliyor. Orada da bunlar karşılanabiliyor. Bunların derin detaylarına girmeye başlarsak hepsiyle ilgili hocalarımın kafasında da vardır. Yani bunlar birisi işaretlediği zaman şu firma şunu şunu yapmıştı, bu firma bunu bunu yapmıştı diye bir sürü hikayeler insanın aklına geliyor. Daha böyle geniş zamanda üzerine bakılması lazım ama hakemler bunları okuyup projelerinizi okuyor. Akıllarında bunlar var. Bu çok iyilerden hangilerini işaretleyebilirim? Bu iyi değillerden hangisini işaretleyebilirim? Tabii bunlar açıklaması lazım. Sadece işaretleyip TEYDEB'e gönderilmiyor. Desteklemesi lazım. Ama destek bir şekilde genelde bulunabiliyor. Özellikle rutin uygulamaları dediğiniz zaman subjektif bir şey. Yani bana göre rutin değil, biz bu işi yapmakta çok zorlanıyoruz diyebilirsiniz. Bunu işaretlemesine yol açtırmamak lazım. Buyurun.
Bu son maddeyle ilgili firmanın projeye özgün katkısı, yani bu işte orada yapılacak makinenin imalatının büyük bir kısmının firmada yapılması veya Ar-Ge katkısının büyük kısmının orada olması ile ilgili bir oran var mı?
Evet.
Yani 50'ye 50 mesela iyi mi?
Subjektif, hayır yok.
Yani.
Hakem genelde buna nasıl bakıyor? Esasında üçüncü boyutla beraber, ikinci boyutla beraber değerlendiriyor. Dış hizmet alımıyla bir şeyler yaptırabilirsiniz. Danışmanlıkla yaptırabilirsiniz. Eğer firma o çıkan ürünü, Ar-Ge ürününü özümseyebiliyorsa, kendi içerisinde bir sonrakini kendisi yapabiliyorsa bu bir eşik değeri, kriter bu.
Oran değil. Belki çok büyük miktarda dışarı yaptırıyor ama ben onunla beraber 3 tane de yeni mühendis alıyorum. Bir tanesi yüksek lisanslı. Bu elemanlarım bu hocadan bunu öğrenecek ya da dış hizmetten bunu öğrenecek ve bundan sonra ben buna devam edeceğim. Sizden de destek istiyorum. Bu TEYDEB'in birebir yapmaya çalıştığı şey zaten. Ama yani kuruluş yapısı öyle ki bir tane lisanslı elemanınız var, lisanslı olan. 3 tane danışman bulmuşsunuz. Bir yerden de hizmet alımı yapıyorsunuz. Proje sonunda da takımla ilgili herhangi bir değişiklik olmayacak. Projeyle ilgili kendi iç yapısıyla ilgili bir değişiklik olmayacak. Hakem mecburen bunu işaretliyor orada. Yani bunu yaptıracaksınız. Belki ürün de çıkabilir ama bu yapılan Ar-Ge değil, geçici bir faaliyet diye düşünüyorum.
Peki bunu işaretlediğinde hakem proje red mi ediyor otomatik?
Çok eğer iyi değillerden 2 ya da 3 hakemden 2 tanesi işaretlemişse aynı şeyi özellikle genelde şey yapılıyor, reddediliyor. Bir tanesinden belki bir şey olmuyor ama 2 tane gelmeye başladığı zaman o problem oluyor. Tamam, isterseniz ikinci boyuta birazcık bakalım. Bu proje planı ve kuruluşun altyapısının uygunluğu. Proje Ar-Ge projesi güzel, yenilikçilik var, o da güzel. Siz bunu yapar mısınız sorusu bu. Bu takım bunu yapar mı? Bu firma bu iş için uygun mu? Nasıl planlandı? Plan yeterli mi? Plan yeterli mi? Ona da bakma. Yani biz bazen geliyor, 4 tane doktor eleman bunun altından çıkacak da tabii ki hocam dediği zaman çok kötü bir plan bu. Çok kötü bir plan. Sorgulayamıyorsun, takip edemiyorsun. Ne zaman ne yapılacak onu söyleyemiyorsun. Yapılan işin verimini ölçemiyorsun. Dolayısıyla plan yetersiz işaretlendiği çok oluyor ilgili olarak. Kuruluşun altyapısı yeterli olduğu halde. Bazen kuruluşun altyapısı yeterli olmuyor. Bazen dediğim gibi ara çıktılar faaliyetleri izlenemiyor. Yani proje 6 aylık, 3 ay, 3 aylık, 2 haftalık bir şey değil, süreç değil. Çoğu işte 24 ay, 36 ay olanları falan var. Bunların takip edilmesi lazım. 6 aylık raporlar var, izlenmesi lazım. Her ben geldiğimde ne göreceğim? Onların hakemin görmesi lazım. TÜBİTAK da bunu görmek istiyor tabii ki. Eğer bu ara çıktıları ve her bir ara çıktığı ne olacağını söylemezseniz proje planı yetersiz olduğu manasına geliyor. Hakemler genelde, hakemlere söylenen şeyler bunlar. Bu proje takımı, ekip, lisans üzeri öğretim derecesine sahip olanlar yetkin mi? Hakimler konuya. Uzmanlık alanları projeyle örtüşüyor mu? Danışman alıyorlar mı? Danışman da alıyorlarsa eğer danışmanların projeyle alakaları ne? Hani herhangi bir yerden çok ünlü bir danışmanı, çok ünlü bir hocayı alıp götürüp çok alakasız bir yere koyduğunuz zaman o artı değil eksi etki yaratıyor. İşaretlenen şeyler çok iyiler. Bunlardan birkaç tanesi yani kuruluşun Ar-Ge birimi var. Bazı kuruluşların Ar-Ge birimi var. Personel Ar-Ge personeli. Bunlar oldukça büyük artı. Bunlar KOBİ'lerden daha çok büyük firmalarda oluyor. Projenin gerektirdiği tüm alanlarda bilgi birikimi var. Bazen de eksik olabilir bazı kısımlarda, o kötü manasına gelmiyor ama hepsinde eleman varsa bu çok iyi işaretlenmesi manasına gelebiliyor.
Başka kuruluş şu mesela, şunu işaretlenmesi için birkaç tane proje yapmış olması lazım ve kuruluşun demesi lazım ki biz şu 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 projeleri yaptık, bu projeden sonra artık şu şu yeteneklere sahibiz. Yani bize verilen desteği doğru bir şekilde kullanıp hem kendimizi geliştirebiliyoruz hem de piyasada bu ekonomik alanda daha iyi rekabet eder hale gelebildik. Bunlar çok iyi olan şeyler. Şu en alttaki doktoralı elemanımız var demek. Hemen hemen ona denk geliyor. Ya da elemanlarınızın o konuda çıkmış bildirileri, paperları falan varsa onlar çok önemli olmaya başladı. Ben lisans öğrencilerine sürekli söylüyorum. Mezun olmadan önce ufak bir konferans olsa bir iki tane bildiri küçük KOBİ'lere girerken ya da büyük firmalara girerken hakemin önüne çünkü o konuda bildirisi olan bir iki tane lisans öğrenci koyduğunuz zaman ibre tabii ki bir tarafa doğru yatmaya başlıyor. Yani en azından bunlar bunu biliyor diyor. Diğer türlü bu lisans mezunu elemanımız bu konuda tecrübeli dediğiniz zaman nerede tecrübesi? Firmadaki tecrübesi, diğer firmadaki tecrübesi ama o konuda üniversite sırasında yapılmış bir şey var, bildirisi var. Ya da sizin elemanlar da yapabilir. Bu belki şu bilimsel yetkinlikli araştırmacılar vardır tikinin işaretlenmesine sebep olabilir. Bunlar çok iyi olanları. İyi olanlara baktığımız zaman kuruluşta Ar-Ge birimi var ama bunu biraz kısalttım ben. Ar-Ge birimi var ama birim elemanları üretim faaliyetleri de kullanılıyor. Kötü bir şey değil, değil değil manasında iyi. Sadece yani Ar-Ge birimi vardırı çok iyi olarak işaretlemiyor, iyi olarak işaretliyor burada. Kuruluşun daha önce geliştirdiği ürünlere bakarak buna benzer ürünler yapmış, buna benzer projeler yapılmış. Dolayısıyla biz bunları da yapabiliriz manasına geliyor. Yürütücünün, ekibin daha önce gerçekleştirdiği projeler varsa, TEYDEB destekli olmasına gerek yok. Dokümente edilmiş belgeler olan projeler varsa onları koyduğunuz zaman hakem de oradan bunları işaretliyor. Gider kalemlerinin incelenmesi var. Orada eğer problemler yoksa genelde bunlar işaretleniyor. Çok fazla yazılmamışsa ve projeyle uyumluysa bunlar genelde işaretleniyor. Çok fazla vakit kalmadan esasında birazcık kötülere bakalım isterseniz, iyi değillere. Şurada anlattığı yerler var mı? Aday oranları. En altta eğer yeteri kadar bilgi birimi yoksa, birikimi yoksa firmada danışmanlık alımı yapılmış mı ve alınan danışmanlık alımı projeyle uyumlu mu? Bu da sıkı bir şekilde projeyle ilgileniyor. Ben şahsen hakemlik yaparken ya da danışmanlık yaparken danışmanın sunum sırasında odada olmasını istiyorum. Ben de danışmansam ben orada olacağım diyorum. İcabında şey değiştirirsin, saat değiştirirsin. Danışman gelmeden danışmanın işte ne hizmet vereceğini falan o kadar anlamak kolay değil. Eğer danışman oraya kadar gelmiyorsa o izleyici ya da işte proje değerlendiren hakem üzerinde oldukça negatif bir etki yapıyor. Danışmanın projenin en önemli aşaması hakem sunumları. Eğer oraya kadar gelemeyecek kadar meşgulse Bir değerlendirmek lazım danışmanı bence. Benim şahsi görüşüm o. Böyle olmalıdır demiyorum. TÜBİTAK da öyle bir şey demiyor. Ama benim gözümde eğer danışman oraya kadar gelip benimle konuşmuyorsa, projeyi savunmuyorsa ciddi problemler vardır izlenim yapıyorum ben. Evet, buyurun.
Bu proje çıktılarını sonuçta gerçekleştiremezse proje ekibi ne oluyor?
Bu esasında çok güzel bir soru. Genelde insanlar da bunu en böyle negatif sonuçlarını göz önüne alarak düşünmeye çalışıyorlar. Para geri alınıyor, mahkemeye veriliyor, başımız belaya giriyor. Hiç öyle bir şey duymadım şu ana kadar. Ar-Ge demek risk demek. Eğer Ar-Ge bütün mühendislik uygulaması olduğu gibi bina yapmak oldukça risksiz bir şeydir. Malzemesini alıyorsunuz, kazıyorsunuz, üstüne bir şeyler koyuyorsunuz, bina çıkıyor. Riski oldukça az. Bu yüzden Ar-Ge denmiyor buna. Müteahhitler olduğu gibi yani eğitim seviyesi yüksek olmasa da binaları çatır çatır yapıyor. Ar-Ge demek risk demek. Onun için firmalar ona çok fazla giremiyorlar, riske alamıyorlar. Risk demek bazen de olmayabilir demek. Eğer bir proje söz verdiğiniz şekilde yapılamadıysa, başarı kriterlerini tutturamadıysanız siz yaptıklarınızı gösteremiyorsunuz, gösteriyorsunuz. Neden yapamadığınızı açıklıyorsunuz. B planınızı devreye koydunuz. Orada neler çıktığını söylüyorsunuz. Onun yerine bu çıktı diyorsunuz. Herhangi bir problem çıkacağını ben sanmıyorum. Ben şu ana kadar dediğim gibi yani projenin başladığı şekilde biten proje görmedim. Eğer varsa insan şüpheleniyor gerçekten. Yani nasıl Ar-Ge'ydi bu? Yani tahmin ettiğiniz şey her şey mi doğru çıktı? Birebir her şey aynı çıkmış. İnsan şüpheleniyor. Değişmesi lazım. O yüzden yani söylediğimiz şeyler ya çıkmazsa, tabii çok fazla uçmamak şartıyla da. Yani çok fazla uçulursa hakem en başta bir tane kriter vardı ya, buna pek Ar-Ge denmez. Bunun fizibilitesi yapılmamış kriterine takılıyor. Yapılabilir şeylerse ama bazen göremiyor insan, olamıyor. Şartlar da izin vermiyor. Olabilir. Bunlar mühendislik hayatının parçasıdır. Akademik hayatın parçası da bu. Yani hakemler o konuda, TÜBİTAK o konuda anlayışlı olacaktır. O konuda bence çok fazla endişelenmeye gerek yok. Planın sağlam olması lazım ama yani. B planlarının olması lazım. Sağlam bir şekilde yapılmış olması lazım. Hakemi ve kendinizi inandırmış olmanız lazım plana. Eğer hala istediğiniz şey çıkmıyorsa buna Ar-Ge deniyor zaten. Buna zaten Ar-Ge deniyor. Yazılım projelerinin %60'ının başarısız olduğunu herkes biliyor. Var, kitaplarda var. Buyurun.
Hocam sanıyorum e-ticaret projeleri TÜBİTAK desteği pek alamıyor diye biliyorum. Yanlış mı biliyorum?
Eğer bütün bir e-ticaret projesi ise, yani ben e-ticaret yoluyla halı satacağım diyorsanız yok, almaz.
O bir süreç iyileştirme veya KOBİ'lere bir platform niteliği taşıyan gibi farklı özelliği olan bir sinerji oluşturan bir.
Evet. Eğer benim söylediğim gibi yapıyorsanız hayır, ama ben şu ana kadar halı satıyordum. Bunun üzerine müşterinin elindeki doğrudan halıyı satmak için şöyle şöyle eklentiler yapacağım bunun üzerine. Bu da Ar-Ge yapmam için bana insan kaynağı gerekiyor dediğiniz zaman birdenbire birinci boyutun şeyi artıyor, rakamları artmaya başlıyor.
Yani hiçbir proje lideri bu işi yapmış, daha önceden köşeleri kapmışlar, bana buradan ekmek yok gibi düşünmeyin. Eğer kendi müşterinize özelleşirseniz yaptığınız alana, Ar-Ge olmayacak herhangi bir alan düşünemiyorum. Yani insan düşününce aklına neler neler geliyor. Yani çok